Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Evet, Araf suresi ikramıza devam ediyoruz. Yeni bir e, konuya başlayacağız. Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde ismi geçen Musa Resul ve karşısındaki Firavun mücadelesini göreceğiz. Burada bir efsane, hikaye veya masal yok. Bakınız, bir önceki ayetlerde Medyen kavmi ve Şuayb Resulü mücadelesi ve peşinden darlık ve bolluk içinde olan kavimlerin sosyolojik olarak davranışlarını irdelemiştik. Darlık içinde insanlar Rabbilerine, Rabbilerine e, yöneliyorlar, dua ediyorlar. Ardından bolluğa erişince hemen Rablerini satıyorlar. Ve diyorlar ki bu darlık geçici bir şeymiş. Hemen azıtıyorlar, kibirleniyorlar ve böylece Allahu Teala da onları mühürlüyor. Çünkü bu bolluk onları şükre yanaştırmıyor. Şirk koşuyorlar. Kendilerini kendilerine yeterli görüyorlar. Müstahnilik yapıyorlar. Ve böylece de bir hile içinde süslü bir şekilde doğru yolda yürüdüklerini zannediyorlar. Allah Teala da bunlara hile yapıyor işte. Mekrullah. Şimdi yeni bir konuya giriyoruz. Bu konu biraz uzun sürecek. Ee, Musa, Resul ve Firavun'un mücadelesi olacak. Hemen başlayalım. Yorum yapmayalım. Kur'an-ı Kerim ne diyorsa o. Bismillahirrahmanirrahim. Thümme sonra be'athna min ba'dihim Musa bi ayatina ila firavune ve meleihi. Sonra biz diyor bütün bu kavimlerden sonra Musa'yı gönderdik diyor. Ayetlerimizle, delillerimizle, gerçekle, doğruyla o yanlışları yerden yere vurucu, doğruyu apaçık bir şekilde insanların gözüne sokucu şekilde ayetlerle Firavun ve yanındaki adamlara, elebaşılarına, işte bakanlar olur dediğimiz gibi yani bürokratlarına, bakanlarına, din adamlarına hepsini gönderdik. Ve zalemu, ancak onlar zulmettiler onlara.
Ayetlere karşı yanlışlar içinde bulundular. Peki niye yanlışlar içinde bulundular değerli kardeşler? Soralım kendimize. Şimdi Musa Resulü'nün hayatını <clears throat> anlamamız için Tevrat'ı okumamız gerekiyor. Ve e, Musa Resulü ile ilgili filmleri de izlememiz gerekiyor. Elbette ki en doğruyu konuşan Allahu Teala'dır. Kur'an-ı Kerim'deki kıssalarını da okumamız gerekiyor. Burada vurgulamak istediğimiz nokta şu. Musa Resul İsrailoğullarından idi. Ve Firavun da e, İsrailoğullarını çalıştırıyordu. Asgari ücretle çalıştırıyordu. Köle gibi kullanıyordu. Bilmiyorum asgari ücret veriyor, veriyor muydu onlara? Yani köle gibi çalıştırıyordu İsrailoğullarını. Ve büyücüye gitti. Bilmiyorum şimdi bu doğru mudur? Büyücüye gitti. Büyücü de demiş ona ki senin sonun İsrailoğullarından olacak. Onların içinden bir Resul çıkacak. Ve İsrailoğullarını kurtaracak. O da buna göre e, İsrailoğullarının kadınlarını, kızlarını bırakıyor, kullanmak için erkeklerini öldürüyordu. Musa Resulü de dereye attılar ve Firavun'un karısı onu aldı, baktı. Musa Resul büyüdü ve Resul olarak Firavun'a gönderildi. E, Firavun şimdi kendi büyüttüğü adamı Allah Teala'nın kendisine göndermesini gururuna, kibrine getiremiyor. Aynı şeytan gibi. Hani diyor ya şeytan, beni nardan, nurdan, ateşten yarattın. Onu topraktan, kilden, tıyinden yarattın. Niye ben ona itaat edeyim ki diyor. İşte Firavun da böyle. Güç, kuvvet, otorite, zenginlik, hükümranlık benim elimde. Kim Musa yani? Musa kim? Ve ayetleri yalanlamaları akıl yoluyla değil, o geleneğin, o bolluğun içindeki hile, hileye düştüler. Allah Teala onları hileye düşürdü. Niye? Çünkü kibir yapıyorlar. Durup dururken Allah düşürmüyor dediğimiz gibi şimdi. İşi daha yokuşa sürmeyelim yani. Kendileri böyle istedikleri için Allah'ın hilesine düştüler. Kibirlendiler. Devam edelim şimdi yani. Fenzur keyfe kâne âkibetül müfsidin. Artık görün diyor. Müfsitlerin, o fesatçıların akıbeti nasıl oldu? O gücüne, kuvvetine, otoritesine güvenip de hakka uymayan, kendisinin sadece üstün olduğunu gücü yoluyla düşünen o fesatçılar Hakkı sahibine teslim etmemekte direnenler ilk başta kendilerini tabii ki tanrılaştırdılar. Nefislerinin hevasına uydukları için uymadılar yani. Ve müfsid oldular. Yeryüzünde bozgunculuk çıkardılar. Şimdi bu kıssaya giriş yapalım. Bakalım sonları nasıl oldu? yüz dördüncü ayet. Ve kâle Musa ya Firavunu. Musa dedi ki ey Firavun, inni şüphesiz ki ben Resulüm, bir uyarıcıyım, elçiyim, min Rabbil alemin. O alemlerin, yani senin hükümranlığının, malının, mülkünün, mülkünün, kibrinin, adamlarının, her şeyin Rabbinin, Rabbisinin elçisiyim ben. Alemlerin efendisi. Efendi sen değilsin Firavun. Efendi Allahu Teala'dır. Rab. Ondan gelen bir uyarıcıyım. Şimdi Firavun burada saygısızlığı Musa'ya mı yapıyor? Allahu Teala'ya mı? Şeytan saygısızlığı Adem'e mi yaptı? Allahu Teala'ya mı? İşte bu farkı görmemiz gerekiyor. Evet, bakalım Firavun ne diyecek? Devam ediyor Musa Aleyhisselam. Hakikun Hakikun ala en la ekule alallahi illel hak. Hak olan şudur diyor. Allah üzerinde, Allah hakkında doğruyu söylememden başkası hak değildir. Hakikat olan budur. Allah üzerinde doğruyu konuşacağız. Yani kendi keyfimle konuşmayacağım. Çünkü ben uyarıcıyım. Kendi kafamla konuşamam diyor. Burası çok önemli. Allah Teala bana ne verdiyse onu konuşurum. Doğru olan da budur. Allah hakkında kendi kafamdan uydurma şeyler söylemek bana düşmez. Elçiliğin görevi aslı budur. Devam ediyor şimdi. Kat çiktukum. Andolsun diyor. Allah hakkında sadece doğruyu söylemekten başka hakikatim yoktur. Gerçek yoktur. Ben alemlerin Rabbi olan Allah Teala tarafından bir uyarıcıyım.
Gerçekten size geldim. Bir beyinetin min rabbukum. Rabbinizden, efendinizden beyinelerle, apaçık delillerle geldim. Ve ersil ma'iye beni İsrail. Artık İsrailoğullarını benimle beraber gönder. İzin ver. Mısır'dan çıkmalarına izin ver. Rahat bırak onları. Artık İsrailoğullarını Firavun esir aldı yani. Çalıştırıyor artık. Para veriyorum onlara, vermiyor mu? Ne yapıyor? İşte burada işçi hakları, insan hakları burada devreye giriyor. Firavun o derece kibir sahibi oldu ki insanlıktan nasibini almadı. Musa Resul ile ilgili filmleri izleyin. bin dokuz yüz yirmi altı yapımı güzel bir film var. bin dokuz yüz elli altı yapımı olması lazım. Güzel bir film var. Bu Yahudilerin yaptığı. İzlemenizi tavsiye ederim. Zaten e, on Emir filmi var. iki bin on dört yılındaki film. Bir sürü film var yani. İzleyin. Hepsinden bir hisse alırsınız. Ondan sonra devam ediyoruz. E, Firavun ne dedi cevap olarak? Kale in kunte çi'te bi ayatin. Eğer sen gerçekten dediğin gibi ayetlerle gelmişsen, apaçık işaretlerle, fe'ti biha. Getir onu. Hadi geri durma. Bakalım ne getirmişsin. İn kunte mine sadikin. Eğer doğruysa, doğruysan gerçekten dediğin gibi sıkıntı yok. Şu an ben seni adam yerine koymuyorum. Madem o kadar çok konuşuyorsun, fazla laf salatalığı yapma da getireceğini getir. Ondan sonra ne oldu? Feelka asahu, asasını fırlattı. Fe izâ hiye thûbânun mübîn. Ondan sonra apaçık bir yılan oldu. Al sana ayet. Madem bana güvenmiyorsun, hadi beni adam yerine koymuyorsun, elçiliğime değer vermiyorsun, bari Allah'tan geldiğime inan. İnanmıyorum diyor. O zaman al sana mucize. Asasını fırlattı. Bunu ancak Allah Teala yapabilir. Büyücülerin yaptıkları illüzyondur. Burada Allah'ın dilemesi sonucu gerçekten bir yılan oldu asa. Bildiğin yılan.
Ve neza'a yedehu. Ondan sonra elini geri çekti. Elini geri çekti. Şey, elini çıkarttı. Pardon. Ve neza'a, neza'a, nezir. Neza'a yedehu. Elini uzattı. Fe izâ hiye beyzâ'u linnâzirin. Eli de bembeyaz oldu bakanlar için. Yani bembeyaz bir el. Bembeyaz. Şimdi şeker beyazı diyelim. Ha buradaki beyaz gibi oldu yani. Şu beyazlık başka, bu beyazlık başka. Bak. Bembeyaz oldu bakanlar için. Beyaz zaten Türkçe'de aynı geçti. Beyza. Beyzâ'u. Beyaz. Bembeyaz oldu. Cevap olarak ne dediler? Kâlel mele'u min kavmi Firavun. Firavun'un topluluğundan şefler, ileri gelenler, artık bakanlar, bürokratlar, liderler dediler ki İnne hâzâ lesâhurun alim. Bu gerçekten çok alim, bilgili bir sihirbazdır. Bu sıradan bir sihir işi değil. Ondan sonra ne dediler? Dediler ki yuridu en yuhricekum min arzıkum. Burada Firavun ya da adamlar dedi ki Musa sizi e, toprağınızdan çıkarmak istiyor. Ne dersiniz? Yani bu böyle sihir yaptı. Sihir yapmasında elbette bir delil var. Allah'tan geldiğini söylüyor ve sihir yaptı. Bunun amacı nedir? Amacı belli. İsrailoğullarını serbest bırakmak.
Serbest bırakma. Fema femâzâ te'murun, artık ne emredersin? İleri gelenler diyor bunu. Ya da Firavun ileri gelenlerine, yani kendi aralarında e, şey yapıyorlar. Kendi aralarında şimdi konuşuyorlar. Şimdi Musa Resul geldi ya Firavun'a. Orada herkes görüyor. Dedi ki ben Allah'tan gelen apaçık bir elçiyim. O da dedi ki fazla konuşma. Elçiysen elçilerini göster. O da madem öyle mi? Attı asasını, asa yılan oldu. Elini çıkardı, beyaz oldu. Şimdi Firavun'dan adamları kendi aralarında konuşuyor. Diyor ki bu Musa ne yapmak istiyor? Ne yapmaya çalışıyor bu Musa? Derdi nedir? İsrailoğullarını buradan çıkarmak istiyor. Ne dersiniz diyor. Bakalım ne diyecek şimdi. Yürüdü en yuhricekum min arzikum. Ee, burada yuridu. O istiyor ki Allah e, İsrailoğullarını topraklarından çıkarmak istiyor. Ne dersiniz diyor. Kendi aralarında tartışıyorlar. Kalu dediler ki dedi ki Firavun Erci duyuruyu dinleyelim. Evet, ezanımızı dinledik. Şimdi e, tekrarlayalım kısa bir şekilde. Musa Resul Firavun'a geliyor, diyor ki ben alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'dan gelen apaçık bir elçiyim. Firavun dedi ki kısa kes. Elçiysen elçi, o zaman ayetleri göster. Musa Resul de asasını yere atıyor, yılan şeklinde görünüyor. Sonra kolunu çıkarıyor, bembeyaz oluyor. Firavun bundan sonra ne diyor biliyor musun? Hemen meseleyi çarptırıyor. Adamlarına diyor ki Yuridu en yuhricekum min erzikum. Sizi toprağınızdan çıkarmak istiyor bu Musa. Femâzâ te'murûn. Ne düşünürsünüz? Halbuki Musa Resul böyle bir şey demedi. Dedi ki İsrailoğullarını benden beraber rahat bırakacaksın. Çıkacağız buradan. Firavun meseleyi çarptırıyor bak. Manipülasyon, çarpıtma, propaganda.
Adamlarını hemen etki altına alıyor. Bak. Musa'yı yalanlıyor. Musa ne diyor? Resul aleyhisselam diyor ki ben yalan konuşmuyorum. Allah üzerinde, Allah hakkında yalan sözler bana yakışmaz. Hak olanı söylüyorum. Bunu söylediği halde Firavun meseleyi çarpı diyor. Bak diyor bu adam böyle sihir mihir büyü yaptı. Bunun amacı İsrailoğullarını buradan çıkarmak değil. Bizim tahtımıza, hükümranlığımıza, toprağımıza göz dikmek. Hemen böyle yaparken propaganda yapıyor. Hemen adamları yanında topluyor korkuyla. Bu çok önemli bir nokta değerli kardeşler. Ondan sonra dedi ki, dediler ki galu ercihu, biraz beklet onu diyor. Ve ehahu, ve kardeşini. Kardeşini ve kendisini biraz beklet. Adamları diyor buna. Ve ersil fil medaini haşirin. Şehirlere, meydanlara e, anonsçular gönder. Herkes toplansın bir yere. Musa ve kardeşi, kardeşinin ismi geçmiyor ama kardeşi Harun. Gelenekten aldığımız bilgiye göre. Sonradan Kur'an'da da yazıyor kardeşinin Harun olduğu. Cevap bu. Firavun adamları diyor ki Musa'yı ve kardeşini beklet. Madem bu böyle yaptı, biz de ona karşı bir meydan okuma yapacağız. Şimdi burada Musa Resul'ün daha önceden büyüyle ilgili işler yapmadığı belli. Firavun'un yanındakiler büyücü olduğu için her kavmin bir özelliği var. Büyüyle uğraşıyorlar. Bu yüzden Allah-u Teala büyü kartını onlara karşı kullandı. Ve onlara da cevabı bu oldu. Musa ve kardeşini beklet, biz de ona gereken cevabı vereceğiz. Evet. Gereken cevabı vereceğiz. Her yere, her meydana adamlar gönder. Bütün sihirbazları toplasınlar. Ye'tüke bi kulli sahirin alim. Bütün alem sihirbazlar, bilgin sihirbazlar hepsi sana gelecekler. Evet, burada bugünkü konuyu da bitirelim. Bu, e, Musa Resul ve Firavun lanetullahi aleyhim konusu devam edecek. Bugünden itibaren epey bir sürecek inşallah. üç beş gün, belki on gün yavaş yavaş gideceğiz. Allah-u Teala sözüne sadıktır ve yücedir.